Hadi eyvallah, hadi eyvallah. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Boyu mu? iki yüz elli falan. İmar planları nereye kadar geçti? Nerede başlıyor? Bu abi. Hoş bulduk. Ne var ne yok? Selamünaleyküm. Ne var ne yok? Hayırlı günleriniz olsun. Merhabalar. Yok oturmayalım ya. Oturun. Bu evler burada var. O zaman biz de günlük ihtiyaçlarını elimizden geldiğince, imkanlar verdi, el verdiğince çözmeye çalışıyoruz. Nasıl burada bugün bunu yapıyorsak diğer işleri de, diğer işleri de adım adım yapacağız. O gençlik merkezinde e-spor da var. Kadınlar için spor merkezi de var. Çocuklar için spor merkezi de var. Havuzumuz da olacak. Yapıyoruz şu anda. Ee, aynı zamanda kütüphanemiz de var. Tamam.
El atarsanız el atar.
Tamam. İşte el atıyoruz. El attık geldi bak.
El atın. Bize de el atın. Bize yani bize de el atın.
El attık geldi. Tamam mı? Diğerlerini de inşallah yaparız. Tamam. Allah razı olsun. Takip edin.
Tamam al. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım kardeşine verelim o zaman. Al bakalım.
Hayırlı günleriniz olsun. Merhabalar.